Selamlar. Bugün YouTube kanalıma değişik bir video çekmek istedim. Arabam Toyota Prius ve Toyota Prius hakkında sizleri bilgilendirmek, detaylıca Toyota Prius'u anlatmak istedim. Biliyorsunuz Toyota Prius araba elektrik ve gaz olarak çalışmakta. Toyota Prius'ların bir özelliği, bazılarında dışarıdan charge edilebilir özelliği var. Bu özellikte arabanın daha hızlı şarj olup ardından da daha verimli şekilde az yakıt tüketmesini sağlıyor. Benim arabam da dışarıdan şarj edilebilir özelliğe sahip. Bazı Prius'larda bu özellik yok. Ve bu Prius'lar ve benim Prius'ta aynı zamanda kendi otomatik olarak bataryasını doldurmakta. Bunu da benzinden faydalanarak yapmakta ve çalışma sisteminde yolda giderken 30 mille giderken araba otomatik olarak bataryasını dolduruyor. Ama gaza bastığınızda, arabaya devirini arttırdığınızda bu elektrik modundan çıkıp yani benzin moduna geçiyor ve yakıt tüketmeye başlıyor. Evet, bu bahsettiğimi, evet şu anda bahsettiğimi daha rahat görebilirsiniz. Evet, arabanın yakıt tüketimini ekranda görebiliyorsunuz. Arabanın şu anda elektrikle gittiğini ekranda demonstrate yapıyor. Hızım da 17 kilometre ile gidiyorum şu anda. 18 kilometre. Yalnız araba hızlandıkça gördüğünüz gibi hala duruyor. Gaz devirini yükselttiğim zaman elektrikten çıkıyor ve benzinli moduna dönüyor. Arabayı ekonomik modda, şöyle ekonomik modda veyahut da elektrikli modda, tam şarjlı olduğu zaman elektrikli modda kullanabilirim. Ama arabanın tam şarjlı olması gerekiyor. Bunun için. Charge bölgesi. Kablo charge noktasına gelindiği zaman buraya takılıyor ve ışık yanıp sönmeye başlıyor. Dışarıdan görünüşünü göstereyim size. Evet.
Bagajı da yeteri kadar geniş. Bu bölümde size Toyota Prius'un charge ünitesi ve hibrit ünitesi ile alakalı bilgi vermek istedim. Videom devam edecek. Seyretmede kalın. Teşekkürler. Aynı zamanda abone olmayı unutmayın lütfen.